Merhaba arkadaşlar, bugün bir eğitim videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda bir önceki eğitim videomuzda açmış olduğumuz kamu avans kart işlemlerinden mutemet avansı işlemlerini kapatma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Daha önce araç muayenesi ve egzoz muayenesi için mutemet avansı çekmiştik ve kamu avans kart üzerinden harcamamızı gerçekleştirmiştik. Gerekli muayene işlemlerini tamamladıktan sonra ve bir önceki videomuzda da anlattığımız üzere kamu filoda taşıt masraf cetvelini oluşturduktan sonra avans kart kapatma işlemlerini, yani avans kapatma işlemlerini birlikte işleyeceğiz. Avans kapatma işlemlerine geçmeden önce daha önce oluşturmuş olduğumuz harcama üzerinden işlem yapacağız. Bunun için de yine e-belge işlemleri içerisinden taşıt masraf cetveli işlemine geliyoruz. Sorgula dedikten sonra ilgili taşıt masraf cetvelini seçip harcama ile ilişkilendir diyoruz. Sorgulamamızı yaptığımız zaman da daha önce oluşturmuş olduğumuz ilk harcama üzerinden ne yapacağız? Taşıt masraf cetvelini ilişkilendirerek işlemlerimize devam edeceğiz. Buradaki önemli bir nokta var arkadaşlar. Bunu tekrar hatırlatmak istiyoruz. Eğer burada taşıt masraf cetvelini nasıl oluşturacağı ile ilgili bir önceki videoda ayrıntılı olarak bahsetmiştim. Onu e, gerçekleştirerek bu işlemlere geçebilirsiniz. Şimdi harcama işlemlerine tekrar gelerek harcama işlemleri sorgula dedikten sonra daha önce ilk oluşturmuş olduğumuz harcama talimatı üzerinden ödeme talebi oluşturuyoruz ve taşıt masraf cetvelini seçiyoruz. Ödeme talebi oluştur dedikten sonra da ödeme emri işlemleri, ödeme talebi işlemleri sorgula dedikten sonra da ödeme emri oluştur kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan hazine üzerinden yurt içi hesabı dedikten sonra ödeme emri detay kısımlarından geldiğimiz zaman buradan önemli olan nokta arkadaşlar, size yapmış olduğunuz muayene işlemi sonucunda verilecek olan faturanın altında ilgili firmanın hangi I B A N'a parasını yatırıldığına dair bilgiler mevcut burada. Onları da oradan bulabilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar bir sonraki işlemimizde zaten taşıt giderleri olarak ödeme alt türü geliyor. Buna mahsup getir diyeceksiniz. Mahsup getir dedikten sonra arkadaşlar kaydet işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Burada önemli olan bir iki husus var. Bunu size hatırlatayım. İki tane ayrı ayrı hak sahibi birimi oluşacak. Bunlardan bir tanesini silmeniz gerekiyor. Bunlardan bir tanesini silmeniz gerekiyor dememizin amacı şu. Bir tanesini taşıt masraf cetveli üzerinden getirdiğinden dolayı mahsup işlemi getirdiğinde iki tane kayıt atmış olacak arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz.
Burada gerekli olan işlemlerimizi ve kontrollerimizi sağladıktan sonra işlem yapmamız gerekiyor. <clears throat> Burada önemli nokta şu: ödenmesi gereken tutar sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Bazen mahsup getir deyip ilgili ödemeyi seçip kaydetmeyince de buradan halen ödenmesi gereken miktar gözüküyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Gerekli olan işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar, bu işlemleri yaptıktan sonra bir sonraki işlemimiz ne oluyor? Ödeme emri eklerini eklememiz olacak. Buradan ekle kısmına geldiğimiz zaman taşıt gideri e-fatura dedikten sonra seç kısmından sorguluyoruz arkadaşlar. İlgili taşıt faturasını ekliyoruz. Daha sonra kaydet diyoruz. Kaydet işlemini gerçekleştirdikten sonra burada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Onlara da değineyim. Burada önemli nokta şu arkadaşlar. Bakın taşıt masraf cetvelini otomatik ekledi. Harcama talimatını getirdi. Biz de taşıt giderini e-fatura olarak buraya eklemiş olduk. Normal şartlarda yapılması gereken arkadaşlar işlemler bu kadar. Bazı defterdarlık veya muhasebe müdürlüklerinden de şey isteniyor. Ee, egzoz muayenesi veya işte e, araç genel muayenesini yaptırdığımız zaman e, orada bize makbuz veriliyor. Fatura verilmiyor, makbuz veriliyor. O faturanın da, daha doğrusu o makbuzun da eklenmesini istiyor. O tür durumlarda ne yapacaksınız arkadaşlar? Güncelleme kısmına gelerek bir tane daha kalem açıyorsunuz. Diğer belgeler kısmından arkadaşlar alındı makbuzu yazıyorsunuz. Yok dedikten sonra seç kısmına gelerek buradan ilgili alındı makbuzunu da ekleyip kayıt işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Güncelle dedikten sonra bütün işlemimiz tamamlandı. Daha sonra arkadaşlar buradan ilgili işlemi seçip neydi arkadaşlar? Onayla ve harcama yetkilisine gönder diyoruz. Onayla ve harcama yetkilisine gönder dedikten sonra da açmış olduğumuz mutemet avansını kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Bütün işlem bu kadar. Umarım yararlı, faydalı olmuştur. Ee, takıldığınız noktalar veya sormak istediğiniz kısımlar olursa videonun altına yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Mümkün mertebe boş kaldıkça veya fırsat buldukça arkadaşlar cevaplıyorum bütün soruları. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız bir sonraki eğitim videolarımızdan da anında haberdar olabilirsiniz. Ve bu konuda sıkıntı zorluk çeken arkadaşlarımıza da bir nebze yardımcı olmaya çalışır, çalışmış olursunuz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.